Evet, ver şu U M P'yi. Tepede adam geliyor. Bak. Böyle gel bozma. Biraz bozabilirsin. Tamam. Sen de biraz boz. Bir dakika, biraz bozman gerekiyordu ama yani olmadı. U M P'nin mermileri. Lan! Lan pompalı almıştı var ya. Yemin ediyorum giderdik ha. Neyse. Abi fişeği direkt atıyorum. Burada yaşayan fişeğin sahibi olur. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Aha. Bir dakika, şuradan bir yerden sıkıyor, şu taraftan. Bir tane mermim kaldı ya. Bir tane mermi nedir abi? Gel. Lan bu ghost lan. Vurmuştu beni daha önce. Niye ghost diyorsun? Ayıp değil mi sana? Tamam. Karşımda. Hadi yavrum. Girmedi zaten. Niye pusuyorsun kardeşim ya? Niye ben üzerine geliyorum şu an, dalıyorum senin mesela? Gelsen sen bana dalsan olmaz mı? Olmaz tabii ki. İlla ben de alacağım. İlla Dogi de alacak yani her tarafa. Gariban Dogi. Nerede benim fişeğim? Nerede ulan o? O fişek nerede? Ama düşündüğüm şey olmadı değil mi? Neyse. Tam olarak olmamış. Yukarıya düşmüş de en azından şeyin tepesine düşmemiş. Canlarım bir hep beraber bana bir koyar mısınız beğeniyi? Beğeni, beğeni atmanızı istiyorum hep beraber. Hadi bakalım. Evet. Oy. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli bir loot verdi. Bir şu üstümüzdeki fazlalıklardan kurtulalım. Kancayı direkt verdim. Çok güzel oldu. Hemen diğeriyle de bir deneme yapalım. Hmm, vermeyecek mavi kristali belli. Hadi şunu da alalım. dört x'i atalım, gerek yok.
Gayet iyiyiz bence şu an. Artık bir canlandırma kartını hak ettik diye düşünüyorum. Bu bir bot mu? Evet. Yo, bot değil. Bot değil, bot değil. Gerçek adam. Nereden geldi bu ya? Direkt lootlu mutlu falan geldi yani. Boşta gelmedi. Red zone var kafamda. Ee, dostlar şu red zone'un geçmesini bekleyeceğim. Ölmek istemiyorum. Ee, red zone bir geçsin. Ondan sonra devam edelim. Hadi red zone. Çabuk bir an önce ver. Oo, güzel kastı. Araç sesi. Bir kişi. Lan! Lan o ne? Girip atladı lan. Güzel. Bir tane altımızda var. O motorlunun diğeri nereye gitti acaba? O. Aa, vurduğum adam geri gelmiş. Binanın içinde vurduğum adam. Abi bu red zone nereden çıktı ya şimdi? Tam adamı temizleyecektim. Hı. Arkadaşlar yakın temasta dokuz yüz doksan, uzak temasta altı yüz altmış kullanılır M G. Evet, bu adam orada duruyor. Hiç şey yok adamda. Oynama yok. Ben bak gerçek adam ha. Tanya ne haber? Güzel. Yalnız benim bir an önce canlandırma kartı almam gerekiyor ya. Ama şu işte beni zorluyor yani şu altındaki arkadaş. Nerede olduğu da belli değil. Aha. Bot kardeşim. Reyes mi? Rahmetli futbolcu vardı Reyes diye ya. Rahmetli miydi lan o yoksa? Hani şu gözleri çekik olan ara- araç kazasında ölen. İyi futbolcuydu be. Bu arada muhakkak beğeni atalım. Takip edelim, abone olalım, destekleyelim, bir yorum atalım. Bunlar önemli detaylar. Ee, çok da fazla gözden kaçabilen detaylar. Unutulabilen detaylar. Ondan dolayı sık sık tekrarlama ihtiyacı hissediyorum. İster istemez.
Ver bir tane daha A V M. Ha, M G verdi. Tamam, M G var zaten elimde. Ne yapacağım yani? iki M G bir A V M olsa alayım diyeceğim. Arkadaşlar burası var ya bayağı güzel kastı. Buralar dolu olabilir. O yüzden şu mavi binada bir etrafa bakacağım. Hemen kancam da var. Hızlı hareket edebiliyoruz. Bunun avantajını kullanalım bir. Ya şunu. Şimdi var ya iki saat ben bunu buraya atacağım, her geçişini de alacak he. Araç verdi. Güzel oldu. Bak çok uzakta adam gördüm. Tamam, mesafe o kadar uzak ki. Oy! Oğlum kaç metre? üç yüz elli beş metre mi? Arkadaşı var. Bunun da arkasında. Bak baktan gözüküyor. No no, ona binmene izin veremem. Gördüler beni. Neredeler acaba? Bir görmem lazım bunları ya benim. Bir nişancısı var. Şurada bir bakalım ya. Ha, gördüm adamları, tamam. Ee, bir canım dolsun tamamıyla. Ondan sonra deneyeceğiz bir şeyler. Bunların bir tanesi Haftaroz gibi sanki. Diğeri işi biliyor. Şu işi biliyor gibi. Kafa işi biliyor gibi. Evet. Birimi çaldı. O ne?
Her neyse. Arkam yoktur inşallah. Beni gördüler ya, değil mi? Tabii bota sıktık, gördüler. Naz fıçı mı? Ha, bunlar eş sanıyorum. Oğlum bombam falan da yokmuş benim ya. Evet. Mustafa Fıçı'yla e, Naz Fıçı eşlerine selamlar, saygılar, sevgiler gönderiyorum buradan. Ee, kusura bakmasınlar oyun zevklerini bozduğumdan dolayı ama yapacak bir şey yok tabii ki, bu bir oyun. Ama gerçekten onlara feda etmek isterdim kendimi. Bak bamyası da ne yapıyor orada? Aga be, evli çifti vurduk ya arkadaşlar. Bir tık üzüldüm ben yalnız şu an. Bir tane body yedi. Ah be. Lan olmaz bu ya. Lan şansınıza tüküreyim sizin ben var ya. Gördük bir dakika. Hatta. Oğlum benim canıma ne olmuş lan? Canman kalmamış bende. Ha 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 ha. Dın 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 dın. Nerede bu ya? Enes'cim yani oradan oraya geçmene izin yok. Kusura bakma, özür diliyorum senden ama buna izin verebileceğimi düşünmen gerçekten beni çok hafife almak olur. Bunları at kardeşim. Bu hiç kullanılmamış A M R mermisi mi? Seriyi peşliyorum. Abi o kadar hızlı geçti ki yetişmedi ya. Mouse'um dönmedi. Adamı gördüm.
Burası güzel gibi sanki şu an. Oo, tepede fight var. Lan. Buradan bir yerden ses geldi. Yapma. Ulan Zeynep. Zeynep misin, Zeyn misin, nesin? O tepedeki araç bana kafaya gelebilir bu arada. Ben şöyle altı yüz altmışa alayım. Sprey gerekebilir çünkü. Uzak sprey gerekebilir. Şu tepeden sıkanlar vardı ama benim onlara açım yok. Onların da bana açısı yok şu an. Birbirimize sıkıntı yaratmıyoruz. Tepede bir hareketlilik gördüm sanki. Bak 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 tipe bak. Bak bak. Bak da yalnız. Bak kafasını, güzel kafasını sevdiğime bak. Aha. Buradan da birisi geldi. Nereden sıktın? Gördüm seni de. Sen de gittin kardeşim. Alan dışıyız yalnız. Şöyle böyle bir sıkıntımız var şu an. Neyse toplayalım mermilerimizi, şey canımızı. Basalım bir bakalım adrenalinimizi. Ondan sonra yol alacağız. Sanki bir kişi daha mı sıkıyordu buradan? Yok herhalde, tek başına bu sıkıyordu. Evet, şu an evler alanda. Yani evlerde muhakkak bir takım olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Ve üçlü bir takım olma ihtimali de yüksek şu an artık. Bu Zeyn'i vurmuştum ya, bunun arkadaşları olabilir. Ha, buralarda var ya tam yılan yerleri ha. Evet, evlerde bir araç var. Abi ben bir oynamak istiyorum ya. Bu win benim hakkım ya. Ya net söylüyorum, bu win benim hakkım abi. Ah gördüm. Biraz oynayalım mı ya? Dur. Hemen bitmesin abi. Biraz oynayalım. Aa, şu mavi bombalarımı attım mı lan ben? Tüh. Ya bir tane bombayla deneyelim mesela. Ben çok güzel bomba atarım bilir misiniz arkadaşlar? Şimdi bak göstereyim size örnek olarak. Hemen. Aa, çok kafasına geldi. Neyse bir tane daha gelsin. Onun canı gitmiştir bayağı. Şimdi bunun da büyük ihtimalle ölecek. Ölmedi mi? Ölmüyor ya. Şuradaydı. Nereye gidiyor ki benim bombalar? Büyük, büyük ihtimalle bir yere çarpıyor.
Bak görüyorum şurada. Bak ya, yan, yanmıyor mu? Yanıyor. Bak ne güzel. <laughs> Adamı yakın yakın şeyden takipten yaktık adamı ya. <laughs> Size gelsin değerli dostlar. yirmi kill win. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. yirmi kill üç bin yüz sekiz hasar. Gayet güzel bir oyundu. Bir tane beğeni atıp takip edin lütfen.